Merhabalar hanımefendi, güzel Mardin'imize hoş geldiniz. Ne tür bir tırnak yaptırmak istiyorsunuz? Ben hemen size katalogdan önereyim.
Hoş bulduk. Ee, siz tabii ki söyleyin. Benim aklımda var ama gene bir bakmak isterim.
Tabii ki. Buyurun, burada kataloğumuz var.
Bakıyorum. Ee, ben ilk önce böyle çok e, kötü, yani böyle koyu tonlarda istemiyorum. Ee, böyle soft şeyler istiyorum.
Kızım kahve yapsana müşteriye.
Ee, mesela yüz on beş numara benim tırnaklarıma uyar gibi duruyor.
Tamam.
O yüzden ben yüz on beş numarayı uygun görüyorum kendime.
Tamam. Hemen ayarlıyorum ben. yüz on beş numara. Bu arada yüz on beş numaramızın tırnak üzerinde duruşu da bu şekilde. Getirin, elinizi uzatın hanımefendi. Bu arada isminiz neydi?
Evet, çok güzel duruyor. İsmim Defne.
Merhaba Mem- Defne Hanım, memnun oldum. Ben de Selen Hanım. Ben Selen oldum, memnun oldum.
Hoş bulduk. Evet. Ee, küçük tırnağıma yani birazcık daha küçültürüz, değil mi?
Evet evet biz onun boyutlarını ayarlayacağız.
Tamam.
Kataloğumuz bu şekilde kalsın. Diğer müşterilerimiz de yararlanmak ister belki. Ben şimdi tırnağımızı hazırlayacağım. Kataloğumuzu alıyorum tekrardan. Evet. Hemen yüz on beş numara. Burada. İlk olarak üzerine birazcık nemlendirici krem süreceğiz.
Tırnağıma da bakım oluyor bir yandan yani.
Aynen evet. Yani zarar vermemiş oluyor takma tırnağı taktığımızda.
Evet.
Hemen sürelim.
Bir de bunlar bu arada, ben bu arada size arkadaşımdan duydum. Ee, yani böyle özel jel kullanıyorlarmış. Böyle tırnağa zararlı olmayan yapışkanlardan falan.
Evet evet.
Ben size arkadaşımdan duydum. Çok ünlüymüşsünüz.
Yani, e, ürünlerimiz aşırı kaliteliler yani. Hiç böyle yani kullanılmış ürünler değil. Tam yani kaliteliler.
Evet.
Evet, kremimizi sürdük. Şimdi nane yağı süreceğiz üzerine. Nane yağı tırnağı güçlendiriyor, parlatıyor, güzel kokmasını sağlıyor. Hemen böyle biraz zor çıkacak ama çıkacak yani. Evet.
Bayağı kullanıyorsunuz sanırım.
Evet. Bol bol kullanıyoruz biz ürünlerimizi. Müşterilerimizin memnu-, memnuniyeti her şeyden önemli.
Evet.
Böyle. Üzerine birazcık da vitamin e, spreyi sıkacağız. Bu da çok iyi geliyor.
Hem parlatıyor sanırım.
Evet. Bundan sıkıyoruz. Bunu da yaydırıyoruz yine.
Süper.
Şimdi üzerine kapatıyoruz. Bir on beş dakika kadar tırnağımızın üzerinde bekleyecek. Evet. Tamam hanımefendi. on beş dakika geçti. Açalım. Ve nasıl olmuş hanımefendi? Görünüşü yani.
Ay gerçekten tırnağımda da güzel duruyor bence.
Evet. Şimdi diğer parmaklarınızı da göstereyim.
Boyu falan da iyi. Evet, çok güzel.
Bu şekilde.
Tabii tırnak boylarını ayarlarsınız.
Evet. Artık yarın geldiğinizde devamını şey yaparız ama biz ekstradan kaporta alacağız.
Bence güzel durdu.
Yani ne olur ne olmaz diye.
Evet, haklısın.
Ee, tekrardan iyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek
Ee, ben bu arada şimdilik de çok güzel ilgilendiniz. Buradan para vereyim birkaç tane şöyle.
Teşekkür ederim.
Ee, yarın geldiğimde tabii ki de tırnak parasını vereceğim. Ama şu anlık size bahşiş olarak çok güzel ilgilendiğiniz için veriyorum. Görüşmek üzere. Her zaman geleceğim size.
İyi günler.
Yarın geleceğim.
Tamam.